Merhaba Mobile Legends severler. Bugün harika bir yenilikle karşınızdayız. Yepyeni etkileşimli efekt özelliğimiz artık sizlerle. İlk efekt paketimiz 5 Kasım'da oyuna eklenmiş olacak. Aklınıza gelebilecek her türlü durum için bir efektimiz var. Gelin şimdi bir göz atalım. Takım arkadaşlarınızla çok mu iyi anlaşıyorsunuz? O zaman bir seviliyorsun çok yakışır. Nasıl mı? Avatarına dokunun, istediğiniz efektin üzerine sürükleyin ve arkanıza yaslanıp seyredin. Kahraman seçiminde kilit rolleri üstlenen arkadaşlarınıza beğeni atarak onların gönlünü hoş edebilirsiniz. Ve takımda dediğim dedik biri varsa da ezici vuruşla onu bir güzel hizaya sokabilirsiniz. Bu muhteşem efektlerden en çok hangileri hoşunuza gitti? Birbirinden güzel daha pek çok etkileşimli efekt getireceğiz. Tabii sizler de kendi önerilerinizi yazabilirsiniz. Belki de herkesin bayıldığı bir sonraki efekt sizin fikriniz çıkar.